Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Gems of War oyununun günün yeni videosuyla beraberiz. Arkadaşlar, Lonca Savaşı'na A'dan Z'ye girmeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdi Lonca Savaşı'nda ilk gün hazırlık günüdür. Bugün de o hazırlığımızı yapacağız ama bir yandan da detayları anlatacağım. Önce loncamıza giriyoruz. Tabii ki Lonca Savaşı'na katılmak için bir loncada olmalısınız ve loncada tabii ki önceden kaydını yapmış oluyor. Ve bununla beraber katılıyorsunuz. Şimdi Lonca Savaşı'nı seçtiğimiz zaman detaylara geleceğim ama onun öncesinde loncaya bir dönelim. Orada size bir şey göstereceğim. Evet, şimdi buradan bir dönelim. Loncaya girdiğimiz zaman arkadaşlar sizi bir heykellerin olduğu bir kısım karşılıyor. Bakın burada gardiyan ismiyle geçiyor bunlar. Mavi, yeşil, kırmızı, sarı, mor, kahverengi. Bunların seviyeleri işte sizin bonuslarınızı etkiliyor. Tabii ki şimdi şunu da söyleyelim. Buradan çıkalım. Aktif olmasına dikkat etmeniz lazım. Bakın üye sayısı 30. Evet, maksimum 30, 30'u da dolu. Ama ne kadar aktif bunu da işte her hafta 1-2 hafta kalarak loncada takip etmelisiniz. Aktiflik yoksa ya da heykeller bir en az 100 seviye değilse, 100'ün altındaysa ya da sıfırsa çok tercih etmemek lazım. Ama tabi diyorsanız ki biz hani tanıdık vesaire giriyoruz, birlikte yükselteceğiz. Tabi biraz sabır gösterip zaman geçirirseniz o da olabilir. Gördüğünüz gibi bizim mavi gardiyan seviyemiz maksimum ulaştı, 200 oldu. Diğerleri için de en düşük olan da mor 127'de. Giderek güzel şekilde ilerliyor. Şimdi dönelim Lonca Savaşı'na girelim. Şimdi arkadaşlar Lonca Savaşı'nda bilmeniz gereken iki ayrı husus var. Biri saldırı takımları, biri savunma takımları. İkisinde de farklı dikkat edilmesi gereken konular var. Ama ortak olarak dikkat edilmesi gereken şu. Saldırı takımınızda da savunma takımınızda da takımın içindeki 4 karakter de birbirinden farklı olacak. Kendi karakterinizi koyarsanız koyduğunuz silahı baz alarak düşünmeniz lazım. Bir silah 3 tane de karakter koyduğunuzu düşünebilir. Ya da 4 karakter koyuyorsanız 4 karakter olarak bakabilirsiniz. Hepsi birbirinden farklı olmalı, bu bir. İkincisi saldırıyla başlayalım arkadaşlar. Saldırı günü geldi. Bir saldırı takımımız var diyelim. Şimdi örnek yapalım. Bakın gelelim. Normalde benim kullandığım sıradan bir saldırı takımına bakalım. Mesela böyle bir klasik saldırı takımımız var biliyorsunuz. Cedric, yumurta hırsızı, iskelet anahtarı ve açgözlü. Şimdi bunlar arkadaşlar baktığınız gibi bunlarda bir mana rengi, ortak mana rengi yok. Sadece ikisinde yeşil var. Onun dışında da hep farklı. Yani burada bir mana rengi yok. Savunmada mana rengi önemli değil ama saldırıda mana rengi önemli. Şimdi bunun detaylarını vereceğim. Bunu bir sıradan saldırı takımı olarak düşünelim. Şimdi dönüyorum loncaya. Hemen lonca savaşına tekrar giriyorum. Evet, sistem açarsa bir takıldı gibi oldu. Tekrar tıklayalım. Tamam. Şimdi lonca Savaşına düşüneceğiz ama özellikle savunma takımlarını hazırlamak önemli aslında bu aşamada. Evet, bir girsin bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, takvim geldi. 6 savaş var diyor. Birinci gün hazırlık olduğu için kalan 6 gün savaş olacak. Ne diyor? Birinci gün yani yarın, yani ilk savaş günümüz yarın. Haftanın ikinci günü ilk savaşımız oluyor. Mavi. Yani arkadaşlar mavi manalı karakterlerden oluşan bir takım yaparsak ekstra bonus alacağız ve %50 artış diyor. Bizim de gardiyanımız 200 seviye olduğu için %50 herhalde buradan 300 temel değer alacak diye düşünüyorum. Oturup tabii matematik olarak hesaplamadım hangisinde kaç ne kadar artış oluyor diye ama buradaki heykel seviyeleri bakın işte o yüzden önemli. İkincisi tabii ki loncada herkesin aktif olması toplam puanınızı etkileyecek. O yüzden önemli. Şimdi saldırıda ne yapacağız? Bir, dördü de birbirinden farklı olacak dedik. Az önce ne yapmıştık? Baktık takıma. Cedric, yumurta hırsızı, iskelet anahtar, açgözlü vardı. Dördü birbirinden farklıydı. Bunu bu şekilde kullanırsam bir normal puan alırım. Ama içinde işte mavi mana her karakterde olursa silahımız dahil işte ona göre ekstra bonusumuz olacak. Yani daha çok puan alabileceğiz. O yüzden önemli. Bir seferde de arkadaşlar saldırı gününü tabii ki yarın gösterebilirim. Her gün 5 tane savaşınız oluyor. Sistemin belirlediği loncayla. Dolayısıyla bu 5 savaş o loncanın rütbelerine göre belirleniyor rakipleriniz ve onlarla savaşıyorsunuz. Şimdi saldırıda kullandığınız takımdaki her karakteri isterseniz ertesi günde, diğer günlerde içinden birini ya da birkaçını ya da takımı olduğu gibi kullanabilirsiniz. Orada olay saldırıda savaşı kazanıp puan kazanmak, o güne ait bonus rengine de kullanırsanız ekstra bonus kazanmak. Saldırının olayı bu. Yani saldırıda aynı karakterleri, aynı silahları kullanmanızda sakınca yok. Sadece size diyor ki sistem mesela birinci gün, yani birinci savaş günü mavi bonus var. Bakacak yarın ekstra her karakterde silahta mavi bonus varsa ona göre ekstra bonus verecek kazandığınızda. İkinci gün mor olarak bakacak. Üçüncü gün işte kahverengi olarak bakacak. Yani bu şekilde aynı takım istiyorsanız her günde kullanabilirsiniz. Sorun yok. Ama savunma biraz farklı. Savunmaya geldiğimizde şimdi bakın arkadaşlar aşağıda bir kısa bir uzun sürekli yazının döndüğünü göreceksiniz. Bakın kısa buydu. Şimdi bu kısa kayboldu ve uzun geldi. Uzunda da bir şey dönüyor. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar kısa sıradaki savaş gününün takımına bakıyor. Bakın dördü de birbirinden farklı savunma takımında 2000 puan potansiyel kazancım var diyor birbirinden farklı diye. Ama uzun olan bütün 6 günün bütün karakterleri silahları birbirinden farklı mı diye bakıyor. Bakın altta diyor ki 24 birbirinden farklı karakter. O yüzden 12.000'i her 2000 2000 düşünürseniz 6 gün 12.000 ekstra bonus olarak potansiyeliniz olduğunu söylüyor. Potansiyel diyor çünkü siz diğer günler savunmaları değiştirme ihtimaliniz olursa diye.
Şimdi ertesi günün savunmasını bugünden hazırlıyorsunuz arkadaşlar ve Türkiye saatiyle sabah 10'dan itibaren birinci gün savaşına başladığımızda bu savunma takımını değiştiremeyeceğim. Şimdi burada arkadaşlar ben şu an net oturmuş savunma takımları değil bunlar. Sadece bazıları öyle gibi. Bunları tek tek test etmedim ama bunları tabii de test etmek lazım. Mesela çok oyunculu kısımda savunmaya yerleştirebiliriz. Hem kendimiz test edebilir hem de başkalarının saldırısından ne sonuç alıyor bakılabilir. Şimdi burada bakın birinci günden başlayalım. Ne diyor? Ben her bir takım oluşturmuşum. Mesela bakın elmas savunma demişim. Yani o renge uygun isim vermişim. Elmas demişim. Mavi bonus günündeki savunma takımı olsun diye. Sol tarafta da dikey olarak gördüğünüz mavi aslında o gün mavi bonus gün demek. Buradaki asıl olay şu. İnsanlar daha çok puan almak için mavi manalı silah ve karakterler kullanarak geleceği için o insanlara karşı mavi mana bonusu üzerinden zorluk çıkartabilirsiniz. Örneğin işte mana dönüştürme, mana yakma, ondan sonra işte o manaya sahip düşmanlara 2 katı 3 katı vurma ya da siz o manaları direkt tüketen, üreten, kaldıran büyüler yapabilmek kullanabileceğiniz gibi siz de o mana rengine uygun bir takım yaparak o manaları aslında kendiniz toplamak için de kullanan bir takım da yapabilirsiniz. Bunlar hep bir strateji. Şimdi bu mavi mana takımı aslında benim saldırıda kullanmak istediğim bir takımda net bir savunma takımı oluşturamadığım için şimdilik bunu koydum. Ancak burada dediğim gibi buradaki bonus görünmesinin rengi aslında o renkte insanların daha çok takım oluşturup gelebileceği için ona uygun bir savunma yapacağınızı hatırlatmak için burada. Yani burada sizin mavi koymanıza gerek yok. Bakın benim bu birincisi gün savunma takımında aslında saldırıda kullanacağım bir takım olduğu için böyle görünüyor ama aslında böyle bir takım şart değil. Bunu da örnekle göstereyim. Mesela bakın üçüncü gün ne demiş? Sol taraftaki çizgiye baktığınızda kahverengi mana bonus günü. Ama bakın burada bir tane kahverengi manalı karakter var savunmada. İşte savunmada mana renkleri önemli değil. Cedric, yumurta hırsız, iskelet anahtar ve aç gözlünün olduğu takımı 3. güne koymuşum. Buraya kahverengi mana bonus gününe koymamın sebebi rakipler muhtemelen kahverengi mana bonusu karakterlerle gelecek. Dolayısıyla kahverengi manadan da faydalanmak için büyük ihtimal dağ parçalayan gibi bir silahla gelecek. Biz de o gün bu takımla ekstra mavi manaları kullanalım ve rakibe karşı daha çabuk anahtarımızı hazırlayalım istediğim için bu takımı seçtim. Tabii yumurta hırsızımız panoyu da temizlediği için doğal olarak bir temizlik de yapıyor olacağız. Bakın burada mana rengi önemli değil. Yani gördüğünüz gibi takımları size şöyle bir göstereyim. Burada daha böyle savunmasına daha çok inandığım, güvendiğim takımları da söyleyeyim.
Mesela 3. gündeki takımımız güzel ama biraz klasik bir takım. Birçok insan bu takıma karşı az çok ne yapacağını biliyordur diye düşünüyorum. Onun dışında bir bakalım. 4. günden emin değilim arkadaşlar. O yüzden ona hiçbir şey diyemem. Bakalım. 5. gündeki takımım güzel diye düşünüyorum. Büyük ihtimal başarılı olur diye düşünüyorum. 5. gün yeşildeki. Onun dışındakiler kesin değil arkadaşlar. Şimdilik farklı olacak şekilde yerleştirmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi buradaki birinci savaş günündeki silahlardan ve karakterlerden hiçbiri diğer günlerde kullanılmadı. Her biri diğer günlerde kullanılmayan silah ve karakterler. Zaten altta da takibinde 24 farklı karakter demesinin sebebi de bu. Birinci dikkat edeceğiniz bu. İkinci dikkat edeceğiniz takımdaki 4 karakterin de birbirinden farklı olması. Yani mesela 3 tane aynı karakter koyayım, bir tane de silah koyayım derseniz o zaman sistem şunu diyecek: bir silah var, bir de 3 tane olan karakteri bir tane sayacak, 2 farklı karakter diyecek. Genel olarak baktığında da 24 sayınız giderek düşecek aynı olan karakterler yüzünden. Bu alacağınız bonus da azalacak. Şimdi <coughs> affedersiniz. Savunma bu şekilde arkadaşlar. Özet geçelim. Saldırıda da savunmada da takımdaki 4 karakter, buna sizin silahınız da dahil, birbirinden farklı olacak. Saldırıda o güne uygun, bonus mana rengine uygun silah ve karakterler koyarsanız, ki silah şart değil, silah yerine başka bir karakter de koyabilirsiniz ama mana bonusu önemli. Ama karakter koyarsanız sınıf özelliklerinden de faydalanırsınız. Savunmada mana rengi önemli değil. Aksine savunmada başarılı olmak önemli. Ve de bir gün kullandığınız savunma takımındaki silah ve karakterler diğer günlerde kullanılmamalı. Fark bu. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim listemize. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Şimdi burada bazı bir Lonca Savaşı rütbeleri var arkadaşlar. Paragon, Şampiyon, Herald, Vanguard ve Soldier. Şimdi arkadaşlar şöyle. Takımdaki bakın en zayıf oyuncular, Lonca Savaşı'na göre tabii söylüyorum bu zayıflıkları. Asker unvanını kullanıyorlar. Ben de oyunda yeniyken veya bu Lonca Savaşı'ndaki bu sistemi anlayana kadar düşüktüm. Ya Soldier ya Vanguard olarak genelde kalıyordum. Bunlar normal arkadaşlar. Şimdi 6 günün savaşında puan toplayacaksın ve bu puanlara göre en çok puanı alan kişiye, bakın arkadaşlar burada Paragon oluyor. Tek başına takımdaki en yüksek rütbeye ulaşmış oluyor ama Lonca'nın normal rütbesi değil arkadaşlar. Lonca Savaşı rütbesi. Sonra da ikinci ve üçüncü kişiler şampiyon oluyor. Sonraki gördüğünüz gibi 5 kişi de Herald oluyor. Ve sonra Vanguard'da da bakayım 10 herhalde. Yok, 8 kişi de Vanguard oluyor. Gerisi asker. Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Günde 5 tane savaşınız olacak arkadaşlar. Birinci savaşınız rakip loncanın asker rütbesindekilerden rastgele biri gelecek size. Yani nispeten lonca savaşını çok bilmeyen ve genel olarak seviyesi muhtemelen düşük veya zayıf kişilerden genelde oluşur. Ancak lonca komple tecrübeli kişilerden oluşuyorsa tabii onlar arasındaki 3-5 puanlık farklar artık ne kadarsa küçük farklardan dolayı askere düşmüş kişiler olabilir. Ancak onları bulmak da çok nadir. Yani genelde yüksek seviyelerde öyle bir takım bulursunuz. Daha alt seviyelerde genelde bu tarz olur. Ve o kişiye kaybederseniz yine o rütbeden bir kişi daha gelecek demek. İkinci savaşınızda sadece 5 savaşınız olduğu için 5. savaşı, yani 5'te 5 yapmazsanız rakibin loncasının paragonuna, yani en iyi lonca savaşında en çok puan toplamış kişiye ulaşamazsınız. Dolaylı olarak da o savaşın temel puan değeri düşük puanlı savaşlara yaparsınız. Çünkü askerle savaştığımda temel puanı en düşük savaş yapmak zorunda kalacağım. Ama bir paragona ulaştığımda temel puanı en yüksek olandan yapacağım ki onun üzerine bonus puan sayıldığında daha çok puan alma şansım olabilir. Şimdi askerlerden biri geldi, kazandınız. Sonra ikinci savaşınızda bu sefer Vanguard'lardan biri geliyor rastgele. Onu da kazandınız. Üçüncüde artık bu 5 tane Herald'dan biri geliyor rakipteki Herald seviyesinden. Üçüncü savaşta kazandığınızda dördüncü savaş artık işin zorlaştığı yer. Çünkü rakibin ilk üçüne girmiş, yani ikinci ve üçüncü sırasındaki kişilerden rastgele biriyle savaşıyorsunuz. Onu da kazanabilirseniz rakip loncanın en iyisiyle savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Sistem aslında bizi biraz şöyle zorluyor. Yani ilk iki savaşı aslında nispeten hani kolay olarak ayarlamış. Çünkü bilmeyen insanların çoğunlukla olduğu seviyeler bunlar. Peşinden artık üçüncü seviyede Herald'lar, yani biraz daha bilen ama tam istediği güçte takımlar oluşturamamış kişilere düşüyorsunuz diyelim kısmen. Ama dördüncü ve beşinci savaşta dördüncüde iki şampiyon, beşincide de Paragon en iyisi geleceği için artık en güçlü rakiplerle, yani bu işi biraz daha bilenlerle savaşıyorsunuz. Ama tabii bir loncada sadece tek kişi varsa o zaten her rütbe için karşınıza çıkacak muhtemelen. O kişi zayıfsa 5 savaşınız zayıf olur. O kişi güçlüyse de 5 savaşınızda zorlanacaksınızdır. Bu da tabii kısmet diyelim.
Şimdi bir diğer olay sentineller. Burada saldırı gücü, can, zırh ve büyü gücünüzü ekstra 5'er puan arttırma şansınız var. Saldırıdan başlayalım. Bakın bir saldırı gücü arttırırsam 100 saygınlık puanı, 2 arttırırsam da şöyle seçelim. Dokunabilirsek. Şöyle basamıyorum maalesef. Evet. 2 yaptığımızda da 600 saygınlık puanı istiyor arkadaşlar. İşte bu iki seviye genelde bu saldırıda saygınlık istiyor. Diğerlerinde işte ruh puanı vesaire istiyor. Elmassız yapabileceğiniz seviye. 2'den sonra artık böyle elmaslar başlayacak. Tabi bu düğme küçük, ben buna çok dokunamıyorum. Evet, 3'te bakın 10 elmas istemeye başladı. 4'te 35 elmas istedi ve 5'te de 85 elmas istedi. Yani ekstra 3 seviye daha yapmak istiyorsanız elmas veriyorsunuz. Her birine 85 verirseniz işte 340 elmas vermeyi kabul ederseniz her birine artı 5 yaparsınız. Can'da ne istiyormuş bakalım. Bakın altın istiyormuş can için. Zırh için altın istiyor. Ve de büyü gücü için de ruh puanı istiyor. Tabi burada iki seviyede bakalım ne yapıyormuş. Tabi buna da çok dokunabilsem. 2'de 2000 istiyor. Sonraki seviyelerde de hızlı geçelim. 10 elmas, 35 elmas ve 85 elmas gördüğünüz gibi. Ekstra elmaslar da verirseniz yine artı 3 daha oradan ekstrası da geliyor. Böylelikle takımlarınızı daha da güçlü hale getirmiş oluyorsunuz. Saldırı gününü zaten şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Savunma takımlarımı ben yine bir kere daha göstereyim ama bunlardan dediğim gibi şöyle bir bakayım. Hani birinci takım belki biraz başarılı olabilir, emin değilim ama ikinci takımı ben şimdilik uygun bir şeyler olsun diye koydum. Hatta buradan Suna'yı çıkarıp Thrall koymayı bile düşünüyorum. Ona da bir daha bakayım. Ben burayı geçici olarak bunları koydum ama buradan mesela Thrall'ı bir seçelim. Çünkü yine morma toplamamızı sağlıyordu. Mesela bakın bu takım şart değil. Şu an test etmediğim bir takım. Thrall'ı seçelim. Ben bunu Suna'nın yerine koyacağım. Yani öndeki aynamız, arkadaki Thrall sürekli uğraşsın istedim. Venoxia da biliyorsunuz canlara vuruyor. İşte kendisi mavi ve yeşil mana üretiyor. Üstüne de arkadaşlar Infernal King'in şöyle bir güzel yanı var. %25 ihtimalle ölürse eğer tekrar dirilebiliyor. Dolayısıyla biraz daha eğer diğer karakterlerimi yok ederse bu karakterle de biraz daha zorlar belki dedim. Koydum ama bu takım dediğim gibi denemediğim bir takım. Şimdilik boş durmasın diye koydum. Şimdi burada önemli olan şu, bu takımları oluşturduğunuz zaman birinci günün takımı bugünden hazır olmalı. Türkiye saatinde sabah 10'dan önce. İkinci takımınızı dilerseniz yarın tekrar değiştirebilirsiniz. Yani ertesi günün sabah Türkiye saatiyle saat 10'a kadar vakti var. Sonra yeni güne gireceği için ikinci savaş gününe artık bu takımı değiştiremeyeceksiniz. Zaten alttan da bu takımın ne kadar başarılı olup olmadığını takip edeceğiz. Bir yandan da şunu hatırlatayım.
Saldırdığınız kişilerin savunma takımlarını göreceğiniz için o takımlardan da beğendiğiniz olursa hani önden not edebilirsiniz takımları. Farklı bir şey görüyorsanız, sonucundan emin olamadığınız, eğer rakibinde çok başarılı olduğunu veya çok etkili bir takım yaptığını düşünüyorsanız bunları da daha sonra kullanmak için seçebilirsiniz. Üçüncü güne Cedric yumurta hırsızı, yine iskelet anahtar ve aç gözlüğü koymuşuz. Bu takımda büyük ihtimal başarılı olur diye düşünüyorum. Dördüncü günde arkadaşlar bakın The Great Wyrm var. Bu yine kuru kafa falan üretecek. Saldırı gücü kullanacak diyelim. Burada şu Doomed sayıyı ben artı 7'ye de yükselttim. Geçenlerde elde ettiğimiz bir Doomed silah. Bunun şöyle diyelim, son düşmana şu anki büyük gücüyle 25 vuruyor. Bunun şöyle güzel yanı var. Son tarafta gördüğünüz gibi silah her seviyesi için %3 ihtimalle bir düşmanı, seçtiğiniz düşmanı öldürebiliyor. Normalde %0 sanırım. Artı 7 yaptığımız için %21 ihtimalle devamlı birini öldürme ihtimali olacak yetenek kullanınca. Ben de bunu koydum ama bu takım böyle emin olduğum bir takım değil. Üçüncü sırada Blind Guardian var, yani Kör Guardian. Son sırada da Red var. Bu takımdan yani emin değilim ama şimdilik koydum. Beşinci sırada bu takımdan ümitliyim. Bu takım başarılı olduğunu düşünüyorum. Burada kötülük esansımız var. Şöyle göstereyim. Onun dışında Sand Dragon var. Gri Kral var ki Gri Kral'ı ben geçmişte 4000 elmasa üretmiştim. Çok etkili bir karakter. Ve Leprechaun mana üretimi için. O yüzden bu takımdan ümitliyim. Başarılı olabileceğini düşünüyorum. Yeşile koymamın sebebi de hem Leprechaun yeşil mana kullanıyor. Yeşil mana patlatıyor. Hem de manası dolu başlıyor. Hem de öndeki karakterim de kötülük esansda yeşil mana kullandığı için silah. Bunlar o günden faydalanabilir. Düşmanın da yeşil mana üzerine bonus kullanacağı için belki onun üretimine faydalı bir şeyler yapacaktır. Biz de onlardan yararlanabiliriz belki. Son sırada da yine emin olmadığım, test etmediğim bir takımımız Ejder Kaplumbağa var ilk sırada. İkinci sırada Lava Krebi var. Üçüncü sırada burada Serpentine Hançeri var. Bu hangi sınıftan geliyordu şu an hatırlamıyorum ama belki Fırtına Çağıran da olabilir. Bakmak lazım. Son sırada da Twisted Hero kahraman karakter var. Bunu da denemedim ama şimdilik koydum. Genelde Elementalist seçmeyi denedim. Normal emin olamadığım takımlarda. Onun dışında mesela kötülük esansı olan bu yeşil günde Assassin suikastçı, yumurta hırsızı olan takımda tabii ki hırsız seçili.
Onun dışında bakıyorum. Yine bakın bunlar elementary. Sadece ilk günkü takımım. Yani bu saldırı olarak güzel bir takım. Ama savunmada ne kadar başarılı olabilir bilemiyorum. Burada şaman seçili. Burada da genelde amaç aslında kahverengi manayı elle eşleştirip ön karakteri bir bariyer atmak. Artan kahverengiler de genelde bariyere gitsin. Yani artan demeyelim, zaten tek kahverengi olduğu için orman trolü hazırlanacak. O da yeşil manaları iki katına çıkarıyor falan. Yani bu takımdan da ümitliyim aslında. Böyle yaptım. Yani birinci savunma takımınızı mutlaka bugünden hazırlamayı unutmayın arkadaşlar. Ekstra bakalım anlatmadığımız bir şey var mı? Tabii şunu da söyleyeyim. Lonca Savaşı ile ilgili her gün saldırı savaşlarımı çekmeye çalışacağım ve hangi takımı kullandığımı erkenden paylaşmaya çalışırım kısmet olursa, bir aksilik olmazsa. Siz de benim kullandığım takımı, savaşı ve aldığım puanları takip edebilirsiniz. Siz de o gün içinde savaşta bu takımı kullanabiliyor musunuz? Var mı karakterleriniz? Varsa beğenip beğenmediğinize karar verirsiniz. Ama savunma dediğim gibi önemli arkadaşlar. Bugünden hazırlamayı unutmayın. Yine soracağınız sorular olursa her zaman yazıp sorabilirsiniz. Bugün artık yetişir mi bilmiyorum. Geç saat oldu arkadaşlar ama yetiştirebilirsem campaign bölümünde çekip paylaşmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek vermek isterseniz abone olarak her zaman destek verebilirsiniz. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz ne varsa da yorumlarda yazıp sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.